Türkiye işçi sınıfına selam. Selam Yaradan'a. Tohumların tohumuna serpilip gelişine selam. Bütün yemişler dallarınızdadır. Beklenen günler, güzel günlerimiz ellerinizdedir. Haklı günler, büyük günler, gündüzlerinde sömürülmeyen, gecelerinde aç yatılmayan, ekmek, gül ve hürriyet günleri. Türkiye işçi sınıfına selam. Meydanlarda hasretimizi haykıranlara, toprağa, kitaba, işe hasretimizi, hasretimizi ayıldızı ay esir bayrağımıza, düşmanı yenecek işçi sınıfımıza selam. Paranın padişahlığını, karanlığını yobazın ve yabancının roketini yenecek işçi sınıfına selam. Türkiye işçi sınıfına selam. Selam Yaradan'a. Nazım Hikmet Hepimizin İşçi ve Emekçi Bayramı kutlu olsun.